Herkese merhaba. Bu videoda Windows on birde mobil etkin noktayı ayarlayamıyoruz hatasını nasıl çözebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İlk olarak aygıt yöneticisinde mobil etkin noktanın çalışmasını sağlayan sanal ağ bağdaştırıcılarının etkin olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için başlat menüsüne sağ tıklıyoruz ve aygıt yöneticisi seçeneğini seçiyoruz. Açılan pencerede ağ bağdaştırıcıları seçeneğini genişletiyoruz. Şu anda gördüğünüz sanal ağ bağdaştırıcıları eğer devre dışı bırakılmışsa üzerlerine sağ tıklıyoruz ve cihazı etkinleştir seçeneğine tıklıyoruz. Bunu tüm sanal ağ bağdaştırıcıları için tekrarlıyoruz. İşlemi tamamladıktan sonra mobil etkin nokta ayarına geri dönüp çalıştırmayı deniyoruz. Gördüğünüz gibi bendeki sorun çözülmüş oldu. Eğer sizde sorun devam ediyorsa yapılacak iki çözüm yöntemi daha var. Başlat menüsüne sağ tıklıyoruz ve çalıştır seçeneğini seçiyoruz. Açılan pencereye şu anda ekranda gördüğünüz komutu giriyoruz ve Enter'a basıyoruz. Açılan hizmetler penceresinde Windows Mobil Etkin Nokta, kablosuz yerel ağ otomatik yapılandırma ve internet bağlantısı paylaşım hizmetlerinin çalışır durumda olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer çalışıyorlarsa üzerlerine sağ tıklayıp yeniden başlat seçeneğine, çalışmıyorlarsa başlat seçeneğine tıklıyoruz. Kontrolleri tamamladıktan sonra tekrar mobil etkin noktayı çalıştırmayı deniyoruz. Eğer hala çalışmıyorsa görev çubuğunda internet simgesinin üzerine sağ tıklıyoruz ve ağ ve internet ayarları seçeneğini seçiyoruz. Açılan pencerede gelişmiş ağ ayarlarına tıklıyoruz. Daha sonra sağ tarafı yukarı kaydırıyoruz ve altta bulunan ağ sıfırlama seçeneğine tıklıyoruz. Son olarak şimdi sıfırla butonuna tıklıyoruz ve işlem tamamlandıktan sonra bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Bu üç çözüm yöntemini uyguladıktan sonra eğer hala sorununuz devam ediyorsa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.